Sizin vizyonunuzun ne kadar olduğu önemli değil. Ekibinize, takım arkadaşlarınıza bunu ne kadar geçirebildiğinizin bir önemi var. Bizim biliyorsunuz ki kullanmış olduğumuz ve yapmış olduğumuz iş insanların e, ruhuna dokunmalı. Benim vizyonumu eğer ben ekibime yansıtamazsam, ekip arkadaşlarıma, takım arkadaşlarıma yansıtamazsam benim vizyonumun ya da benim hedefimin hiçbir hükmiyeti, yani hiçbir başarısı olma şansı yok. Bugün bir söyleşide şöyle bir şey söylemiştim. E, mobilyayı dedim dünyadan çıkartın. Evlerden çıkartın, iş yerlerinden çıkartın, ofislerden çıkartın, her yerden çıkartın, taş devrine geri dönmek zorunda kalırsınız. Evet, benim bir hedefim var. Yani Türk mobilyasını dediğim gibi hem Türkiye'de hem dünyada C V K Mobilya'nın bayraklarını dikmek. Allah'ın izniyle de hem Türkiye'de hem dünyada kişiselleştirilmiş mobilyayı en iyi şekilde anlatmaya devam edeceğiz.